Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Yeşil ışık yanınca yolu geçmeye başla. Kaldırımda yürümeyi unutma, her zaman hatırla. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Zebra yolu görünce adımlarını yavaşlat. Araçların durduğunu gör, sonra geç geç. İşte bu kadar. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Zebra yolu görünce adımlarını yavaşlat. Araçların durduğunu gör, sonra geç geç. İşte bu kadar. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Trafik polisi varsa işaretine dikkat et. Güvenliğimiz için polis ne derse yap yap yap. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Trafik polisi varsa işaretine dikkat et. Güvenliğimiz için polis ne derse yap yap yap. Trafik polisi varsa işaretine dikkat et. Güvenliğimiz için polis ne derse yap yap yap. Kırmızı ışık dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Zebra yolu görünce adımlarını yavaşlat. Dur bir bak, yeşil yanınca geç geç geç. Sarı ışık dikkat et, hazırlan durmaya. Trafik polisi varsa işaretine dikkat et. Güvenliğimiz için polis ne derse yap yap yap. Kırmızı ışık dur bir bak.